Tatil çantamı hazırlarken cilt bakım rutinini es geçmiyoruz. Hadi gelin birlikte rutin oluşturalım.
Her gün cildimizi arındırma ile başlıyoruz.
Tamam.
Arkasından antioksidan serumumuzu mutlaka kullanalım. UV ışınlarının hasarlarına karşı.
Tamam. C vitamini.
Cildimizin C vitamini serumumuz.
Tamam.
Cildimizin nemini korumak amaçlı olarak özellikle hyaluronik asit serumumuzu da ihmal etmiyoruz. Ve olmazsa olmazımız güneş koruyucumuz.
Tamam. Peki güneş koruyucuyu gün içinde çok sık tekrar etmek zorunda mıyım?
Denize girip çıktıkça, havuza girip çıktıkça tazeleyebiliriz ve normal günlük hayatımızda da 3 saatte bir tekrarlamamız gerekiyor.
Peki ya akşam yine aynı temizleyiciyle başlayıp nasıl devam etmeliyim?
Ayrı temizleyici ile başlayıp cildimize nem bombası olan özellikle nem serumuyla tekrardan nem bombası dediğimiz yatıştırıcı, sakinleştirici serumla devam ediyoruz. Gece kremimizi ihmal etmiyoruz ve spreyimiz antioksidan sprey olarak istediğimiz sıklıkta yatıştırmak amaçlı olarak kullanabiliriz.
Evet, tatil için hazırız. Peki sizin tatildeki cilt bakımınızda olmazsa olmaz rutininiz neler?